Yeniden merhaba arkadaşlar. Kinaye Sultan'la Tarot kanalındasınız. Twitter adresimde şu şekilde yapmıştım. Aklımdaki kişinin benim hakkımdaki hisleri, düşünceleri nasıl? İki deniz kabuğundan birini seçin demiştim. Ve size belli bir süre ona niyetlenmeniz için aslında vakit tanımıştım. Twitter'dan takip etmeyenler için de bir kez böyle görmelerini istedim. Birinci taşımız, birinci deniz kabuğumuz bu. Birinci deste olacak. Bu da ikinci deste olacak. Şöyle göstereyim. Şu an hali hazırda tarot kartlarım dediğim gibi henüz gelmedi. O yüzden bu iki desteğiyle yapacağım açılımı. Aslında çok büyük bir şekilde enerji kehanet destesinden yapacağım. İyice odaklanıp aklınızdaki kişinin sizin hakkındaki düşüncelerine, hislerine odaklanın. Kendinizin hislerine odaklanıp da yanlış bir kanıya varmayın. Çünkü genelde öyle olabiliyor maalesef. Karşınızdaki kişi sanki size bu taşı veriyormuş gibi hayal edin. Yani herhangi birini. Hangisini veriyor, hangisini sunuyor ona bakın bakalım. Durdurup seçebilirsiniz. Ben video daha fazla uzamasın diye kartlarla geliyorum. Evet, birinci deniz kabuğunu seçen arkadaşlarımın kartlarıyla karşınızdayım. Daha önce dediğim gibi enerji kehanet kartlarıyla yapacağım okumayı. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum bu desteğiyle ilgili. Daha kartları karıştırırken sürekli kararsız bir enerji. Ve karşınızdaki insan zor bir insan olabilir. Sizi de zor bir insan olarak görüyor olabilir. Ben kart seçmekten ziyade daha çok kart düşürmeyi tercih ediyorum. Hani tek bir tane kartın kendisini atmasını istiyorum. Yani 3 tane birden atınca almıyorum. Ama tek bir atmasını bekliyorum. Fakat çok aslında şu kartlar göz kırptığı halde tam düşecek, tam düşecek dediğim halde gelmekte zorlandı. Buradan karşımızdaki insanın çok zor bir insan olduğunu, yola gelir gibi gözüküp gelmediğini, sizi sürekli kısır bir döngüye soktuğunu, belki karşılıklı olarak birbirinizi o kısır döngüye soktuğunuzu, bir şeylerin hep tekrar ettiğini söyleyebilirim. Kartların anlamından bağımsız olarak. Kartları karıştırırken yüklenen enerjiden bahsediyorum. Ve ilk gelen kartta, kendini atan kartta hilekarlık oldu. Bu arada rakamları da söyleyeyim. 25, 46, 9, 51, 1. Ya 9 zaten eğer bu kişiyle şu an bir iletişiminiz vesaire yoksa yalnız mı diye düşünüyorsanız söyleyeyim. Yalnız. Çok yüksek ihtimalle yalnız. 9 zaten yalnızlığın rakamı ve kırık kalple birlikte geldi.
Şimdi bu insanın size karşı çok %100 dürüst olduğunu söyleyemeyeceğim. Önce onu söyleyeyim. Şimdi sizinle alakalı hislerinde hem iki türlü senaryo var. Hem kendini kandırıyor olabilir hem de sizi kandırıyor olabilir. Yani birincisi size karşı olan hisleri ne kadar, yani şu kısmı zaten göreceksiniz, şimdi o kısma <laughs> geçmiyorum. Olumlu ise de hislerini kontrol altında tutmaya çalışan bir insan. Çünkü niye? Şimdi bu kısmı hisler için açmıştım. Bu kısmı düşünceler için açmıştım. Bu insanın hislerinin olması gereken yerde düşünce kartları geldi. Düşünce enerjisi taşıyan kartlar geldi. Düşüncelerini barındırması gereken yerde ise his kartları geldi. Yani tamamen nasıl desem girift. Aslında girift bir insan değil. Kendini böyle gizemli, girift edalarda gösteriyor olabilir ama aslında oldukça inanın düz bir insan. <laughs> Koç, aslan etkisi olabilir buradaki erkeklerde diyeceğim. Çünkü karakterler erkek geldi ama lütfen eğer karşınızdaki partneriniz kadınsa kadın olarak da alabilirsiniz. Çok fazla erkek karakteri geldiği için söylüyorum ve genelde kadın takipçiler olduğu için söylüyorum. Karşımızdaki insan, sözümü unuttum. Evet. Kendini böyle gizemli, çok nasıl desem komplike, girif bir insan gibi gösteriyor olabilir. Fakat ya öyle bir insan olduğunu zannetmiyorum. Aksine daha aslında bazı şeylere bodoslama dalan, mesela bir kavgaya böyle belki kafa göz girebilecek olan bir belki koç aslan erkeği gibi o özellikleri gösteren birisi. Halbuki size karşı, yani size geldiğinde mesele işte ben şöyleyim, ben kötü çocuğum, ben seni üzerim edaları. <laughs> Seviyorum, sevmiyorum. Kaç yaprak var bilmiyorum. Biraz aslında böyle bir insan diyebilirim karşımızdaki kişi için. Sürekli bir hilekarlık, yani bu hilekarlığı şöyle zannetmeyin. İşte bana şey manada yalan söylüyor. Burada şu da var. Hisleri hakkında dürüst değil. Burada çok güzel hisler var. Düşüncelerinde sizin, yani şunu söyleyeyim, sizi gerçekten çok iyi görüyor. Çok güzel sizin hakkınızdaki düşünceleri ama hisleri konusunda hem sizi hem kendisini kandırdığını, kandırmaya çalıştığını görüyorum. Yani gerçekten burada çünkü kırık bir kalp var. Birçoğunun yalnız olduğunu düşünüyorum. Eğer bir ilişki içinde olanları varsa bunların da mutlu olduğunu pek söyleyemeyeceğim açıkçası. Çünkü bu insan sizle alakalı hislerinde üzgün. Size karşı bir kalp kırıklığı var. Ama bunun sebebi de bu kişinin kendi kendini kandırmış olması. Yani şöyle göstereceğim.
Çok sinirlendim ben bu kişiye, bilmiyorum. <laughs> Şöyle göstereceğim. Bakın hislerini eline almış, sanki üstünde düşünerek halledebileceği bir şeymiş gibi hislerine bakıyor. Hani kendime ben bir soru sordum, onun cevabını bekliyorum, öyle anlayacağım sana hislerimi diyor. Ya bu his. His zihinde olmaz, kalpte olur. Ama bu insan tam tersini yapmış. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Şöyle kumral, buğday tane bir erkek olabilir ama çok takılmayın fiziksel görünüme. Pek çoğunun maalesef bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Hisleri olmasına rağmen hisleri hakkında dürüst davranmayan, farklı yollara sapan, dolambaçlı yollara sapan, zihninde belki 40 tane tilki dolaşan ve 40'ının da kuyruğunu birbirine değdirmeyen, kendini çok belki kurnaz, zeki zanneden bir insan olabilir karşınızda. Ve size de kendisini böyle göstermeye çalışıyor olabilir. Fakat aslında bu durumun iyileşmesini de istiyor bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Ama istiyor ki böyle hop bir sihirli değnek gelsin, şıp diye her şeyi çözsün istiyor. Biraz kendisi bir şeyler yapmak konusunda gönülsüz, ben öyle görüyorum. Çünkü çok fazla düşünen insan çok fazla eylem aslında alamaz, yapamaz da. Buradaki kırık kalp, yani şunu gösteriyor. Buradaki kalbin şifalanmaya ihtiyacı var ama onun hemen ardından çağların şifacısının gelmesi aslında güzel. Onu söyleyeyim. Ve yani çok ateş vurgusu çok fazla var. Ve bilirsiniz bir ateşin bir de suyun aslında arındırıcı özelliği vardır. Hani ikisi de şöyle düşünün, günahları, kiri arındırır. Böyle düşünün. Ve bu insanın ya şey var ya, seni dağladılar değil mi kalbim? Ya bu <laughs> insanın kalbinin hani yaraya dağlanması gerekiyor. Sizle ilgili bir üzüntüsü var bunun. Ya bu kişi sizi çok seviyor ve bunu kabul etmek istemiyor. Ya da aranızda çok gerçekten belki kötü bir ayrılık yaşanmış ve bunun üstüne düşünerek bunu atlatabileceğini zannediyor. Belki size de aman işte umurumda değilsin edalarında takılıyor olabilir. Ama aslında yani sizle ilgili aslında kalbinin iyileşmesini bekliyor hislerinde. Düşüncelerine gelecek olursam diyorum ya, ters bir insan. <laughs> Düşüncelerinde ise sizi ya çok bence Aslan Burcu erkeği çok var burada. Yani yükseleninde, Venüs'ünde vesaire aslan olabilir. Çok aslan enerjisi alıyorum. Güç meleği geldi. Şimdi düşünceleri kısmına sormuştum bunu. Sizi kendisinden güçlü görüyor olabilir. Sizden bir şekilde ilişkiniz eğer olduysa ilişkiniz boyunca güç almış olabilir. Veya dediğim gibi sizi güçlü bir kadın pozisyonunda görüyor olabilir. O hislerini benden daha iyi biliyor. O hislerini benden daha iyi bir şekilde ifade ediyor. Keşke ben de onun gibi olabilsem gibi. Çünkü bakın düşüncelerinde yani <laughs> romantizm kapısı, kalp tutan erkek, numaraları da söyleyeyim. 50, 33, 45, 47, 7, 3, 5, 7 ve 4 çok sık geldi. Dörtlü vakitte belki bir iletişim yoksa bir iletişim olabilir. Neden bilmiyorum, öyle diyesim geldi. 4 ve 7 bir hissiyat olarak geldi ama herkese tabii ki aynı şey olmayacaktır. Kendinize uyanı alın bu arada, bunu hani söylemedim. Biraz buradaki erkeğin enerjisi zaten beni böyle hapsetti. Ben de böyle bodoslama daldım diyebilirim. Hiç benim karakterim değil. <laughs> Ben naif bir yengeç kadınıyım. <laughs> Sakinleşeceğim. Sakinleşmeye çalışacağım. Ya bu insan bu arada size de böyle sinirli hissettirmiş olabilir kendini. Siz de Aslan Burcu bu arada olabilirsiniz. Çünkü ya karşımda güzel, güzel bir kadın ve güzel bir erkek var. Kendine aslında güvenen, toplum içinde bir şekilde dikkat çeken. Evet, şöyle bir şey bu arada. Şimdi düşünen adamla düşünen kadın geldi. Aslında birbirinize çok uygunsunuz, biliyor musunuz? Çok bir şekilde uygunsunuz. Ya sizle kafam, düşüncelerim çok şu an dağıtıyor. Gerçekten düşüncelerim çok fazla dağıtıyor. Büyük ihtimalle size yaptığı da bu zaten. Ya mesela bir gün geliyor, kendisi güzel bir şey söylüyor. Sonra tak gidiyor. Siz aynı şeyi söylediğinizde hiç belki oralı olmuyor. Ya çok garip bir insan gerçekten. Zannediyor ki bakın, kalbini eline almış, düşüncelerini eline almış. <laughs> Bu his kısmında geldi, düşünceleri eline almak. Bu düşünce kısmında geldi, kalbini eline almak. Ya adam bu dengeyi tutturamıyor zaten. Bakın 46-45 zaten bunlar peş peşe gelen kartlar. Tam tersi yerde gelmesi gerekirdi. Anlatabiliyor muyum? Ama beyefendinin ya da hanımefendinin, artık öyle düşünebilirsiniz. Artık karşınızdaki kişi her kimse, bir kargaşa yaşadığını görüyorum. Bu arada sizin böyle siz de ona karşı çok şey olmuş olabilirsiniz bu aralar. Kendinizi kapatmış olabilirsiniz. Kendi kendinize hani bir şeyler yapıyor olabilirsiniz. Dışarıya ya da kendinizi o şekilde gösteriyor olabilirsiniz. Çünkü sizi de biraz böyle güçlü, ha bu beni unuttu mu ya, bu hiç beni takmıyor edalarında bakıyor. Sanki ay o çok işte sizin için fedakarlık yapmış, o kalbini almış gelmiş de siz onu anlamamışsınız gibi davranıyor olabilir. Yani ama buradaki yani bu adamda hilekarlık var. Çok fazla hilekarlık var. Kırmızı rengi özellikle çok seviyor olabilir. Kırmızı bir araba, kırmızı bir tişört, kırmızı bir anahtarlık. Bilmiyorum, kırmızı bir şeyleri olabilir bu adamın yani. Ve sizle görüşme isteği var hislerinde. Bir topluluk içinde tekrar hani bir araya gelme. Bir şekilde yüz yüze gelme ama ya çok manipülatif. Yine manipüle edecek sizi. Hani bir araya gelseniz bile şu vaziyette şey değil bu insan, nasıl desem, duygularını dürüstçe ifade edip ya işte aramızda da böyle oldu, ben de işte şöyle yaptım diyecek bir insan değil. Onun yerine daha böyle dolambaçlı yollara sapsın. Biraz daha nasıl desem kafa karıştırsın, böyle sürsün gitsin.
Sizi nasıl görüyor diye tekrar Tanrıça rehberliğinden kart çektiğimde Artemis geldi bu arada, koruyucu. Ya sizin gerçekten çok güçlü olduğunuzu <laughs> düşünüyor bu kişi. <laughs> Bu arada siz de bir ateş kadını olabilirsiniz. Özellikle yükseleninizde ve ay burcunuzda ateş olabilir ya da ateş baskını olabilirsiniz. Artemis geldi, koruyucu. Sen ve sevdiklerin güvendesiniz ve ruhsal olarak korunmaktasınız diyor. Siz, yani şöyle söyleyeyim. Hedefinizi biliyorsunuz, tamam mı? Şöyle düşünün. Yani yayı germişsiniz, oku atacaksınız ya, siz o oku nereye atmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ama ben karşınızda aynı kararlılığı gösteremeyen bir insan görüyorum ve şöyle yapacağım ya. Yine kart çekeceğim. Birinci desteği seçen izleyicilerimin akıllarındaki kişiyle aralarında ne olabilir diyelim. Çiçeklenen bolluk. Tamam. Bir ilerleme kat edilecek. Hiç olmazsa bir ilerleme kat edilebileceğini, durumun gerçekten biraz iyileşebileceğini söyleyebiliriz ve bunun için de üçlü bir vakit de aslında verebiliriz ama karşımızdaki insan biraz böyle sizin ya o ketum tavrınızı hak ediyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Sizin hakkınızda ne hissediyor, ne düşünüyor? Dediğim gibi sizin oldukça güçlü olduğunuzu düşünüyor. Bu aralar onu pek böyle takmıyor, tınlamıyor olduğunuzu düşünebilir. Ama ya burada şöyle, bu adam ya o kadar kendine merkezli ki size olan düşüncelerinden ziyade aslında kendisine <laughs> olan düşünceleri çıkmış diyebilirim. Yani kendisini aslında, ya şöyle anlatamadım. Kendisini zaten size karşı olan düşüncelerine teslim etse, bıraksa, yani çok fazla mantık çalıştırmadan, zihninde bu duyguları çalıştırmadan zaten kendini ifade edebilse bu duyguları, bu şey olmayacak. Ama yani bu karşımızdaki insanın yani size karşı olan hislerini sorduğumda bile kendisini sürekli kendi hislerini manipüle etmeye çalışması, kendi hislerini bile manipüle eden bir insan. Zor bir insan. İnatçı bir insan, otoriter bir insan. Yani tarot destesinde bir kart olsa imparator olurdu zannediyorum. Bana çağrıştı en azından. Çağrıştırdı. Bu biraz böyle agresif tonda bir <laughs> ne düşünüyor oldu ama bu şekilde geldi. Kabul etmediğiniz, istemediğiniz hiçbir okumayı kabul etmek zorunda değilsiniz.
İptal, iptal, iptal diyebilirsiniz. Hiçbir şekilde size uymayan bir okumayı zaten kabul etmeyin. Yorumlarda görüşlerinizi bildirirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Benim size daha iyi videolar çekebilmem için, daha iyi destelere sahip olabilmem için sizin de bana <laughs> beğenilerle, yorumlarla, aboneliklerle destek olmanız gerekiyor. Destek olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İkinci desteğe geçiyoruz. Merhaba ikinci desteği, ikinci deniz kabuğunu seçen arkadaşlarım. <laughs> Ne kadar şanslısınız siz. <laughs> Önceki grupta ne kadar agresifsem burada da böyle kalbim eridi. Çok güzel. Yani önceki grupta seven bir adamla birlikte, eğer hani iki deste arasında kaldıysanız siz de haberdar olun. Seven fakat oyunlar oynayan manipülatif bir adam <laughs> vardı. Ya da kadın, artık bilmiyorum. Burada ise hisleri, düşünceleri çok tatlı. Çok güzel. <laughs> Şimdi iyi geldi. Sevdim buradakilerin enerjisini. Toprak, su grupları olabilir. Toprak, su, belki hava. Ama daha ziyade toprak ve su benim aldığım burada enerji. Tabii bunlar tarot kartları olmadığı için burada burç ve aslında element veremiyorum. Tamamen şu an kendi hissiyatımla söylüyorum. Hissettirdiği şeyle alakalı. Şimdi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Ay ne düşünmüyor ki? Çok güzel. Ay pardon, ne hissediyor? Bu kısım hisler, bu kısım düşünceler. Tekrar söyleyeyim. Ya bakar mısınız? <laughs> Bir şey anlatmama gerek var mı? Gözüküyor mu? Ya bir kere sizi gerçekten çok beğeniyor. Çok beğenen bir insan. Hem fiziki olarak beğeniyor. Karşınızdaki insan sizi gerçekten hani fiziki olarak çekici buluyor, güzel buluyor. Hem de içsel olarak da çok beğeniyor. Yani nasıl desem, bir şekilde ruhuna aslında eş olduğunuzu düşünüyor. Çünkü yin ve yang geldi zaten. Aslında birbirinizi tamamladığınızda çok ona uygun olduğunuzu düşünüyor. Ama burada şunu unutmayın lütfen. Senaryoyu kendi hikayenize göre seçin. Eğer henüz platonikseniz, aa evet benim ruh eşim olduğunu düşünüyor diye düşünmeyin. Şöyle düşünün. Orada siz minimize edeceksiniz. Ölçeği kendinize göre ayarlayacaksınız. Bu insan beni beğenmiş, benimle de bir şeyler olur diyor. Ha, anlaşırız diye düşünüyor diye alacaksınız. Uzun süredir tanıdığınız bir insan, daha önce ilişkiniz olmuş vesaire. O zaman diyeceksiniz ki ha tamam, bu insan benim gerçekten onun diğer yarısı olduğumu düşünüyor. Çünkü ya burada gerçekten çok şefkatli bir bağlantı var ya. Ay çok hoşuma gitti. Çok güzel. Çok çok güzel, maşallah diyelim. Şöyle bakın, bir güneş. Daha iyisi olamaz yani. Düşünen kadın, ya sizi gerçekten, siz kadın da olabilirsiniz, erkek de olabilirsiniz, hiç önemli değil. Ya kendi değerinin farkında, zeki, böyle bilgili, donanımlı, Konuştukça konuşası gelen, belki böyle sabahlara kadar, sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar konuşabileceği, onu her şeyle anlayabileceği birisi olarak görüyor ve ay çok güzel ya. Özellikle bu dönemde belki de tabii herkes karantinadır, salgındır vesaire. Kendi içine döndü, biraz daha <laughs> evde vakit geçirdi. Aldı kitabını açtı, okudu, filmini izledi vesaire. Ama sizin gerçekten hani kendisiyle meşgul olan, öyle abesle iştigal etmeyen, çok tatlı, çok, çok hoş biri olduğunuzu düşünüyor veya hissediyor ve yani hisleri bu şekilde. Ve ay çok güzel ya. Şefkatli bağlantılar ya gerçekten kalbi elinde. Yani kısa <laughs> olacak bu deste çünkü ne anlatabilirim ki şimdi bazen bazı kartlar, bazı desteler vardır ki sizin anlatmanız gerekir. Ya ama şurada gelen uyuma ben yani ne anlatabilirim? <laughs> Ne anlatabilirim gerçekten? Siz karşınızdaki insana göre biraz daha mantıklı olan taraf olabilirsiniz. Daha mantıklı kalıyor olabilirsiniz belki bir tık daha. Ama karşınızdaki insanın gerçekten duyguları çok yoğun ve samimi. Yoğun ve samimi. Ya siz onu bir beğeniyorsanız karşınızdaki kişi sizi 5 beğeniyor, 10 beğeniyor. Anlatabiliyor muyum? Sizden daha yoğun. Sizin kadar düşünüyor mu? Oraya gelelim şimdi. Şöyle, sizin ona iyi geldiğinizi düşünüyor. Yani gerçekten sizin bir şekilde onun için nasıl diyelim ilham kaynağı olduğunuzu, onun güvenli sığınabileceği, fikir danışabileceği, o kişiye istikrar verebilecek aslında birisi olduğunuzu düşünüyor. Ve sizin yanınızda güvenli hissediyor. Ve ben bu insana güvenebilirim diye düşünüyor. Tutarlı bir insan olarak görüyor sizi yani. Çok şey duyamazsınız. Ya sen de çok dengesizsin, tutarsızsın veya belki dese bile içeride düşündüğü tamamen sizin ne kadar duyarlı, tutarlı, güzel bir insan olduğunuz. Önceki destede şöyle bir şey olmuştu. Sizin hani aklınızdaki kişiye göre açtık ya. O kişi yani sizi izleyenleri düşünmekten, hissetmekten ziyade kendine odaklıydı ve kartlar da o şekilde gelmişti. Ama buradaki insan yok. Tamamen siz ne kadar vericiyseniz o da gerçekten o kadar verici bir insan. Güzel bir denge kurulmuş yani. Ve ya bazı blokajlar olabilir düşüncelerinde, bazı ona tıkayan bir yerler olabilir ama ay pardon, ay düştü. Şöyle yani sizin gerçekten ona ilham kaynağı olduğunuzu, ben bu insanla şöyle de bağlanabilirim, ben bu insanla gerçekten bir bağlantı kurabilirim Diyor. Öyle olduğunuzu düşünüyor. Ve gerçekten düşüncelerinde bağ kurmak var. Ama bu insan biraz nasıl desem, fevri değil. Tamam mı? Daha uysal uysal adımlar atan, zamana güvenen, kadere güvenen bir insan, sabreden bir insan ve olacağı varsa olur. Biraz buradaki kişinin belki küçük bir <laughs> problem varsa o da o olabilir. Çok nasıl diyelim, bir şeyleri zorlamaz yani olması için. Kadere, zamana bırakır. Ve sizi de aslında biraz böyle görüyor. Ya bu insanla ben zaten anlaşıyorum. Zaten harika bir insan. Ya biz olacaksak zaten oluruz. Ve gerçekten hani şurada bir kart seçtiğimde sizi nasıl görüyor diye Tanrıça rehberlik kartlarından Yemanya geldi. Bulunmaz fırsat. Önünde önemli kapılar açılıyor. Kapılardan geçerek ilerle. <laughs> Size gerçekten bayağı sanki denizde yüzmüş yüzmüş o kadar yosunun arasında bir inci tanesi bulmuş. <laughs> Sizi öyle görüyor. Gerçekten sizi öyle görüyor ve çok güzel. Sizi hem şöyle söyleyeyim. Saygıyla, sevgiyle, böyle takdirle, şefkatle anıyor. Burada çok şefkat var. Çok böyle ılımlı, güzel bir sevgi var. Yakıcı, yıkıcı bir sevgi görmüyorum ben. Daha ılımlı, uyumlu bir sevgi var. Çünkü siz ya birbirinize iyi de geliyorsunuz gerçekten. Birbirinizi iyileştirebilme potansiyeli olan insanlarsınız. Eğer önceki ilişkilerinizde bir şeyler yaşadıysanız bundan dolayı hani çakra kartları geldiği için de söylüyorum. Blokajlarınız varsa, korkularınız varsa siz birbirinizi iyileştirebilecek olan insanlarsınız ve o kişi de böyle düşünüyor. Bu insan beni gerçekten iyileştirir. Benim şifamdır, benim devamdır. Şifa, güzel bir kız çocuğu ismi olurmuş. Şifa, deva. Deva var herhalde. Şifa da çok güzel. Ve sizin gerçekten onu iyileştirebileceğinizi düşünüyor. Ben bu insana güvenirim, ben bu insanla yol alabilirim. Bu insanla her türlü bağlantıyı kurabilirim. Beni tamamlıyor, ben bu insana güvenebilirim diyor. Ya, tamamen size odaklı çıktı. Tamamen size odaklı çıktı. Ve dediğim gibi sizi gerçekten bir fırsat olarak görüyor. Ve kıymet veriyor ya. Kıymet, kıymet ve şefkat aslında. Buradaki grubun bana çağrıştırdığı. Bu kadar ya. Yani gerçekten çok, ya o kadar güzel kartlar <laughs> geldi ki. Söyleyip de daha böyle laf salatası yapıp değersizleştirmek istemiyorum. Aynı sözleri tekrar tekrar söyleyeyim.
Güzel geldi. Yani burada ama şuna ihtiyacınız olabilir. Gerçekten sabır göstermeye ihtiyacınız olabilir. Çünkü karşınızda çok kafasına estiği gibi güdüleriyle hareket edecek olan bir insan yok. Daha ılımlı, uyumlu, kadere güvenen, şansına güvenen, feleğin çemberine güvenen aslında bir insan var diyebilirim ve geçmişinde aslında çok büyük acılar, travmalar yaşanmış olabilir. Bunları yaşamış olsa bile bir şekilde sizin de bunları aslında iyileştirebileceğine inanıyor diyebilirim. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin benden. Yorumlarınızı, geri dönüşlerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinizi bekliyorum. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Siz bana ne kadar çok destek olursanız ben de o kadar çok video yükleyebilirim ve o kadar güzel aslında desteler elde edebilirim ve daha güzel açılımlar yapabilirim. Ve inanın insanın emeğinin takdir edilmesi kadar onu motive eden bir şey yok. Biliyorsunuz şu an özel açılım da yapmıyorum. Tek istediğim sadece beğenileriniz ve yorumlarınız. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Kendinize çok iyi bakın. Bir daha görüşünceye dek hoşça kalın.